Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ıslak hücreli aküler hakkında bilgi vereceğim. Islak hücreli aküler, elektroliti sıvı halde bulunan bir akü türüdür. Bu aküler, kurşundasit aküler olarak da bilinir ve yaygın olarak kullanılan bir akü türüdür. Bu videoda ıslak hücreli akülerin çalışma prensiplerini, avantajlarını ve dezavantajlarını ele alacağız. Ayrıca ıslak hücreli akülerin bakımı ve kullanımı hakkında da bilgi vereceğiz. Islak hücreli aküler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, lütfen videoyu izlemeye devam edin. Arkadaşlar, bugün sizlerle ıslak hücreli aküler hakkında detaylı bilgiler paylaşacağım. Bu aküler, araclarımızda kullandığımız en yaygın akü türüdür ve çalışma prensipleri hakkında bilgi sahibi olmak oldukça önemlidir. Islak hücreli aküler, elektrolit olarak sulu bir asit çözeltisi kullanan akülerdir. Bu aküler, kurşun plakalar ve sülfürik asit çözeltisinden oluşur. Plakalar, akünün içinde bulunan bir dizi hücrede bulunur ve her hücre 2 voltluk bir voltaj üretir. Birbirine seri olarak bağlanan bu hücreler, akünün toplam voltajını oluşturur. Islak hücreli aküler, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürerek çalışır. Akü şarj edilirken, elektrik akımı aküden geçer ve plakalar üzerinde kimyasal reaksiyonlar meydana gelir. Bu reaksiyonlar sonucunda, plakalar üzerinde kurşun sülfat ve sülfürik asit oluşur. Akü deşarj edilirken ise, bu reaksiyonlar tersine döner ve plakalar üzerindeki kurşun sülfat ve sülfürik asit tekrar kurşun ve sülfürik aside dönüşür. Bu dönüşüm sırasında elektrik enerjisi üretilir. Islak hücreli akülerin birçok avantajı vardır. Bunlardan bazıları şunlardır: Düşük maliyet, ıslak hücreli aküler, diğer akü türlerine göre daha düşük maliyetlidir. Yüksek kapasite, ıslak hücreli aküler, diğer akü türlerine göre daha yüksek kapasiteye sahiptir. Uzun ömür, ıslak hücreli aküler, doğru şekilde bakımı yapılırsa uzun ömürlüdür. Kolay bakım, ıslak hücreli aküler, diğer akü türlerine göre daha kolay bakıma sahiptir. Islak hücreli akülerin bazı dezavantajları da vardır. Bunlardan bazıları şunlardır: Ağır, ıslak hücreli aküler, diğer akü türlerine göre daha ağırdır. Hacimli, ıslak hücreli aküler, diğer akü türlerine göre daha hacimlidir. Sızıntı riski, ıslak hücreli aküler, sızıntı riski taşır. Donma riski, ıslak hücreli aküler, donma riski taşır. Islak hücreli akülerin ömrünü uzatmak için düzenli bakım yapılması gerekir.
Bu bakım işlemleri şunları içerir: Elektrolit seviyesinin kontrol edilmesi. Elektrolit seviyesi, akünün ömrü için kritik öneme sahiptir. Elektrolit seviyesi düşükse, akü hasar görebilir. Akünün temizlenmesi, akü terminalleri ve akü kutusu düzenli olarak temizlenmelidir. Akünün şarj edilmesi, akü düzenli olarak şarj edilmelidir. Akü uzun süre desarj halinde kalırsa, ömrü kısalabilir. Islak hücreli aküler, birçok farklı alanda kullanılır. Bunlardan bazıları şunlardır: otomobiller, ıslak hücreli aküler, otomobillerde marş motoru, farlar ve diğer elektrikli ekipmanları çalıştırmak için kullanılır. Kamyonlar, ıslak hücreli aküler, kamyonlarda marş motoru, farlar ve diğer elektrikli ekipmanları çalıştırmak için kullanılır. Motosikletler, ıslak hücreli aküler, motosikletlerde marş motoru, farlar ve diğer elektrikli ekipmanları çalıştırmak için kullanılır. Tekneler, ıslak hücreli aküler, teknelerde marş motoru, ışıklar ve diğer elektrikli ekipmanları çalıştırmak için kullanılır. UPS sistemleri, ıslak hücreli aküler, UPS sistemlerinde elektrik kesintisi sırasında yedek güç saklamak için kullanılır. Islak hücreli aküler, araçlarımızda kullandığımız en yaygın akü türüdür. Bu aküler hakkında bilgi sahibi olmak, akünün ömrünü uzatmak ve güvenli bir şekilde kullanmak için önemlidir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ıslak hücreli aküler hakkında bilgiler vereceğim. Islak hücreli aküler, otomobillerde ve diğer birçok uygulamada kullanılan en yaygın akü türüdür. Bu aküler, elektrolit olarak seyreltik sülfürik asit içeren kurşun asit akülerdir. Islak hücreli aküler, diğer akü türlerine göre daha fazla bakım gerektirir. Bu akülerin düzenli olarak kontrol edilmesi ve bakımı yapılması gerekir. Akü bakımı, akünün ömrünü uzatmaya ve güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamaya yardımcı olur. İşte ıslak hücreli akülerin bakımı için bazı ipuçları: akü seviyesini kontrol edin. Akü seviyesi, elektrolit seviyesinin akü plakalarının üzerinde olduğundan emin olmak için düzenli olarak kontrol edilmelidir. Akü seviyesi düşükse, distile su ile tamamlanmalıdır. Akü terminallerini temizleyin. Akü terminalleri, korozyon oluşumunu önlemek için düzenli olarak temizlenmelidir. Terminalleri temizlemek için bir tel fırça veya zımpara kağıdı kullanabilirsiniz. Aküyü şarj edin. Islak hücreli aküler, düzenli olarak şarj edilmelidir. Aküyü şarj etmek için bir akü şarj cihazı kullanabilirsiniz. Aküyü kontrol edin. Akü, herhangi bir hasar veya sızıntı olup olmadığını kontrol etmek için düzenli olarak kontrol edilmelidir.
Hasar veya sızıntı görürseniz, aküyü hemen değiştirin. Islak hücreli aküler, güvenli bir şekilde kullanıldığında güvenlidir. Ancak, bu aküler tehlikeli maddeler içerir, bu nedenle bunları kullanırken dikkatli olmak önemlidir. İşte ıslak hücreli aküleri kullanırken güvenlik için bazı ipuçları: gözlük ve eldiven takın. Islak hücreli akülerle çalışırken daima gözlük ve eldiven takın. Sigara içmeyin veya kıvılcım çıkarmayın. Islak hücreli aküler, patlayıcı gazlar üretir, bu nedenle bunların yakınında sigara içmeyin veya kıvılcım çıkarmayın. İyi havalandırılmış bir alanda çalışın. Islak hücreli akülerle çalışırken, iyi havalandırılmış bir alanda çalışın. Çocukların erişemeyeceği bir yerde saklayın. Islak hücreli aküleri çocukların erişemeyeceği bir yerde saklayın. Islak hücreli aküler, otomobillerde ve diğer birçok uygulamada kullanılan en yaygın akü türüdür. Bu aküler, güvenli bir şekilde kullanıldığında güvenli ve güvenilirdir. Ancak, bu akülerin düzenli olarak kontrol edilmesi ve bakımı yapılması gerekir. Akü bakımı, akünün ömrünü uzatmaya ve güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamaya yardımcı olur.